Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kral Yusuf. Bugün sizlere muhabbet kuşumu tanıtacağım. Arkadaşlar, muhabbet kuşum adı Sevgi. <clears throat> Evde bakmıyorum ama babaannemin evinde bakıyorum. Şu anda kendisi kafesine koymuş olduğum maydanozunu yemekteydi. Şşt, Sevgi. Arkadaşlar, kendisi bir muhabbet kuşu gördüğünüz üzere erkek. Şu anlık görüyor musunuz? Rahat gözüküyor herhalde diye düşünüyorum. Biraz yaşlı bir kuş ama yaşını tam bilmiyorum. Yaşını bilenler varsa yorumlarda açık olursa yazabilir mi? Yaşını tahmin edebilenler. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar, ben buraya bant koydum. Bant koymamın sebebi ise pire veya kene olma ihtimaline karşı. Kağıt bandı alıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Birkaç gün sonra bakıyorsunuz. Burada küçük pireler ve keneler gözükebiliyor. Çünkü bu aralar bayağı bir kaşınıyor. Ama ben yabani kuşlara da bakıyorum dışarıda, onlar da bayağı kaşınıyor. Bu kaşınmanın sebebini bilenler varsa yorumlar açık olursa yazabilir mi? Bakın kafesine hep böyle marul, maydanoz filan astım. Yesin diye. Rengi de çok güzel. He. Maşallah yazmayı unutmayın. Sevgi. Şöyle bir şuradan da göstereyim sizlere. Şöyle içinde salıncakları var. Şu maydanozları da bantla tutturdum he. Yoksa durmuyorlar burada. Bakın şuralarda yemliği var. Şurada da krakeri var arkadaşlar. Bu krakeri çok seviyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Maydanozu da çok seviyor. Bayağı bir kemirmiş. He. Yarısını kemirmiş maydanozun. Burada da sulukları var. İki tane suluk var.